Selamlar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Doğan. Resident Evil 2 oyunuyla karşınızdayım. Daha önceki videoda maalesef telif yediği için yeniden oynayacağım arkadaşlar. Hemen yeni oyun diyorum. Leon hikayesinden devam edeceğiz. Neydi? Telsizi birkaç gündür çalmayan Leon ne olup bittiğine bakmak için Raccoon City'ye doğru yola koyulur. Her şeyden habersiz onu bir kabus beklemektedir. Standartta oynuyoruz. Hadi bakalım.
Look, man, I'm serious, okay? I saw this with my own eyes.
Oh, I believe you, buddy. I believe you. <laughs> Just tell us a story. Tell us a story.
Okay, well, it was last Friday night. I was walking home from the bar.
Müzik seslerini kapatmak zorunda kaldım arkadaşlar.
This woman started coming towards me. She was staggering, you know, so I figured she was drunk.
<laughs> Whoa, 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 whoa. Okay, tell us, be honest now. How many drinks did you have?
No, man, I barely had a buzz on.
Oh, come on.
Look, just listen, all right? She got closer, and I got a good look at her. You had to see her eyes, her nose, her whole face. It looked like it was rotting.
Yeah.
She looked like a corpse, like a walking corpse, man.
Sounds like my wife.
I've never seen anything like it. I haven't been able to sleep since that night.
All right, calm down, buddy. Calm down. Just, hey, you got to stay strong, okay? Don't give in to fear out there, right?
Yeah, well, you got that right. If you freeze up around these things, they'll sink their teeth in you. I saw it attack somebody.
Oh, come on. It's just getting good. I need some sleep. Oh, shit!
Yani böyle bir çarpmada onun tamamen ölmesi lazım. Oyun güzel ya. Daha önce hiç oynamadım arkadaşlar Resident Evil 2'yi. 6, 7, 8'i oynadım.
No.
Ama 2'yi, 3'ü, 4'ü, 5'i oynamadım arkadaşlar.
What do I do? What am I gonna do?
Eyvah eyvah eyvah. Leon'a geçtik.
No one's around.
Kimse yok. Sessiz.
That's weird.
Ama içeride birileri var arkadaşlar. Daha önce 15 dakika oynadım, video çektim. Telif nedeniyle tekrardan video çekmek zorunda kalıyorum. Çünkü YouTube telif koydu arkadaşlar. Buraları biliyorum o yüzden. Dün oynamıştım. Şimdi doğrudan giriyorum içeri.
Hello? Anybody there? Something's not right. You all right?
Seni de ısırdı değil mi?
Don't move. I'll be back for you.
Geri döndüğümüzde o da canavar olmuş olacak ama.
Stop moving.
Officer, you need help?
Stay back, sir. I got this.
Hey, hey! Get off him! Right now!
Help me!
Çok iğrenç ya. Iy.
Freeze! I'll shoot!
Geber.
Son of a bitch.
Hemen gitmemiz lazım buradan arkadaşlar. Anahtarı aldım. Tamam. Koyduk buraya.
No way. This can't be.
Lan boşa sıktık ya. Geberdin mi?
Damn it!
Geber artık ama. Eyvah eyvah. Şimdi. Tamam. Anahtarı kullan. Türkçe'ye ama indirdim arkadaşlar sizler için ve kendim için. Rahat anlayalım diye.
What the?
Hemen gitmem lazım buradan. Tek bir mermi kaldı. Player.
Don't shoot!
Get down!
You all right?
Yeah, I think so.
Yalnız
Thanks.
You can thank me later, when we're safe.
Holy shit. What
müzik kapalı olunca oyun bir tık daha durgun gibi arkadaşlar ama yapacak bir şey yok.
Come on! Get in!
Buradan hemen gitmemiz lazım.
Hold on.
the hell is going on?
I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station.
Wait, you're a cop?
Yeah, Leon Kennedy. You are?
Claire. Claire Redfield.
Live around here?
No. I'm looking for my brother. He's a cop too.
Well, it's a good thing we found each other.
O da polise.
I don't know what to expect anymore.
Bu oyunda yakın dövüş de yokmuş arkadaşlar. Herhangi bir yakın dövüş yok. Pek de kolay olmayacak açıkçası. Oyun daha yeni başlıyor. Resident Evil 2. Leon'la oynuyoruz.
Attention all citizens. Due to the citywide outbreak, you are advised to take shelter at the Raccoon City Police Station.
Çok korkunç bir salgın ama ya.
Free food and medical supplies will be provided to everyone in need.
Hadi biz korona pandemisi gördük de bu daha da beter arkadaşlar.
Oh my God, this is so unreal.
Police station's not much farther. They'll know something.
Yeah, but what if we're the only ones? What if there's no survivors?
No, they're survivors. It's a big city. There has to be.
Yol kapalı. Şehirdeki herkes zombi olmuş.
Looks like we're walking from here.
Ve ceset diyorlar.
More like running.
Yeah, good call.
Leon, we gotta back up!
Geride gidemiyoruz ne yazık ki.
What the?
Holy shit.
Bu ısırılan arkadaş gelip bize çarpacak maalesef.
Claire, get out. Get out now! Hold on!
Of of of. Oğlum çok kötü çarptı lan.
Whoa! Oh no.
Of, bu da çok kötü oldu arkadaşlar.
Claire! Claire, you okay?
Yeah, I'm all right. How about you?
Can't stay here, it's not safe!
Go on ahead. I'll meet you at the station.
Polis merkezinde tamam buluşuruz da.
I'll be there! This is out of control.
Polis merkezi Raccoon City'ye gideceğiz arkadaşlar. Sanırım buradandı. Devam edelim.
Oh, shit. It's everybody. They've all turned.
Aynen. Hepsi dönüşmüş. Kaçıp kurtarmamız gerekiyor kendimizi. Böyle bir durumda yapmamız gereken tek şey hayatta kalmak için elimizden geleni yapmak.
There it is. The station.
Bunlar beni fark etmeden hemen girmem lazım. Gir gir gir. Çabuk çabuk çabuk. Oyun var ya, hiç de kolay olmayacak ya. Evet. Raccoon City, yani Raccoon Polis Merkezi'ne geldik. Arkadaşlar burada bir videonun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve lütfen kanalıma ücretsiz şekilde abone olmayı unutmayın. Ve bu seriye devam etmemi istiyorsanız da lütfen yorumlarda belirtin. Bu oyun serisine devam edeceğim. Yani sizden gelen taleplere göre tabii. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.